İnsansız hava araçları ve bu araçlarda kullanılabilecek füzeleri milli olarak üretebilen ülkelerin sayısı iki elin parmaklarını geçmez. Ne güzel ki, ne gurur verici ki o ülkelerden bir tanesi de kendi ülkemiz Türkiye. Gerek Roketsan tarafından geliştirilen füzeler, gerekse de farklı firmalarımız tarafından geliştirilmiş olan İHA'lar yani insansız hava araçları gökyüzünde, semalarda ülkemizin güvenliği için aktif görev sürdürüyor. Bu videomuzda o firmalardan birisi olan Vestel'in, Vestel Savunma'nın geliştirmiş olduğu Karayel insansız hava aracının son versiyonuna yakından bakacağız. Son versiyon kısmının altını çizmek isterim çünkü Karayel ile ilgili pek çok içeriği yine bu ekranlarda daha önce sizlerle paylaşmıştık. Ancak Karayel mühimmatlı yani silahlı testlerini geçtiğimiz aylarda tamamladı ve silahlı kuvvetlerin silahlı emir vermesini bekler hale geldi. Dolayısıyla bu videomuzda son versiyonunu yakından görme şansı yakaladığımız Vestel Karayel'e detaylıca bakacağız. Şimdi isterseniz sözü daha fazla uzatmayalım ve Vestel Karayel'i incelemeye başlayalım. Karayel az önce de ifade ettiğim gibi yeni bir insansız hava aracı değil. İlk uçuşunu 2014'te yapan iha 2015'ten bu yana Kara Havacılık Komutanlığı tarafından kullanılmakta. Gövde tasarımından otomatik pilot yazılımında kapsayan uçuş sistemlerine, aviyonik donanımlarından yer kontrol istasyonuna kadar Karayel'in hizmet vermesi için gerekli olan tüm sistemler Vestel Savunma tarafından geliştirilip üretildi. 97 beygir gücündeki motoruyla hareket eden, servis verebildiği operasyonel irtifası yaklaşık 7000 metre olan Karayel, 20 saatin üzerinde havada kalabildiği gibi seyir hızı da yaklaşık 150 km/saate ulaşabiliyor. Gövde uzunluğu 6,5 metre, kanat açıklığı ise 10,5 metre olan Karayel'in azami kalkış ağırlığı 550 kilogram, faydalı yük taşıma kapasitesi ise 70 kilogram. Sene 4671 olarak bilinen NATO standartlarıyla uyumlu geliştirilen Karayel'de Vesken firmasının geliştirmiş olduğu MX-15 HD isimli görüntüleme sistemi kullanılıyor. Aslına bakılırsa halihazırda Aselsan tarafından geliştirilen yüksek performanslı elektrooptik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemi cats bulunuyor ancak henüz üretime giden süreç tamamlanmış değil gibi görünüyor. Vestel Karayel bir yıldan uzun süredir aktif görevde olmasına karşın ihtiyaca bağlı olarak hizmet alımı kapsamında kullanılıyor. Yani Bayraktar TB2 gibi henüz envantere girebilmiş değil. Şu aşamada daha çok keşif ve gözetleme için kullanılan ancak savaş uçakları ve helikopterler için lazer işaretleme de yapabilen Karayel bir süre önce gerçekleştirilen atış testlerini başarıyla tamamlayarak aslına bakılırsa silahlı görevlere hazır olduğunu sinyallerini verdi. Peki Vestel Karayel mühimmat olarak ne kullanıyor? Hadi gelin şimdi de bunun detaylarına göz atalım. Aynı Bayraktar TB2'de olduğu gibi Karayel'de Roketsan tarafından geliştirilen ve kısaca mam-l olarak bilinen lazer güdümlü mini akıllı mühimmatı kullanıyor. Roketsan'ın Atak projesi için geliştirdiği mızrak olarak da bilinen UMTAS yani uzun menzilli tanksavar füze sistemi üzerinde geliştirilen mam-l, itki motoru olmayan dolayısıyla süzülerek hareket eden bir sistem olup menzili de 8 kilometrenin üzerinde görünüyor. Hem sabit hem de lazer güdümlü olmasını sağladığı yüksek hassasiyetle hareketli hedeflere karşın etkin olarak kullanılabilen bir sistem mam-l. Anlaşıldığı üzere Vestel Karayel silahlı kuvvetlerden görev bekliyor. Yani envantere girmeye hazır gibi görünüyor. Bir süre önce 2500 uçuş saatini tamamlayan İHA'nın Mühimmatlı versiyonun ne derece aktif olarak kullanılacağını zamanla göreceğiz. Diğer taraftan Bayraktar TB2'de 10.000 uçuş saatini tamamlarken hem TSK hem de Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından 15 civarı Bayraktar TB2 ülke güvenliği için halihazırda aktif olarak kullanılmakta. Evet, bu videomuzda Bayraktar TB2'den sonra Vestel Karayel'in de silahlı göreve hazır olduğunu gördük. Açıkçası ülkemiz adına önemli bir kazanç olduğunu düşünüyorum bunun. Ben Erdi Özüağ, bu videomuzda Vestel Karayel'in silahlı versiyonuna yakından bakmış olduk. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.